O tarafına koymuşlar.
Dün akşam yine Gürsu'da gezerken, çöpü karıştırırken söyleme sahiptir. Bayrağımızı gördüm. Çöpün en altında. Hemen tüylerim zaten kabardı o anda. Hemen o anda bayrağımıza sarıldım. Temizledim, arabamı astım. Arkamda da bir vatandaş bana video çekmiş. Bu şeyle bir vesile oldu. Ondan da Allah razı olsun ayrıyetten. Yani böyle böyle bir şey oldu başımıza. Ama tabii bu bayrağı görünce üzülmedim değil, üzüldüm aslında. Yani hurdacılık yapsak, devlete bir faydamız da olmasa, yani bayrak demek başka bir şey demek abi. Kahveye gittim bu akşam, arkadaşlar çöpçü kralı falan diye bir şeyler <laughs> deyip durdular. Dalga mı geçiyorsunuz falan diye sordum. Ya diye, telefonda görmedim kendini. Görmedim abi, ben şimdi duyuyorum sizden. Bir çay içtim, kalktım, telefona böyle bir video gördüm. Ya ondan sonra böyle bir şey oldu. Ben de anlayamadım nasıl olduğunu. Ama yani onu video çekilir diye ben bu bayrağı kesin öyle yapmam. Şimdi yukarıda Allah var. Bayrağımızı astım, başka bir şey yapmadım ben. Yani bunu hangi Müslüman olsa aynısı yapması gerekiyor. Eve getirdim, hanıma dedim şunu makineye atalım bayrağımızı. Yıkayalım, temizleyelim, ütüleyelim, bayrağımızı çöpte buldum dedim ya. Bu nasıl bir vicdansız, bunu çöpe atar böyle. Yıkadım, astım bayrağımı, balkonda duruyor şu anda. Şimdi o duyguyu ben insanın içinde olacak. Ben onu ne kadar söylesem şimdi adam anlamaz. İçine duygu olması lazım. Yani ben bayrağı çöpte görünce tüylerim kabardı açıkçası. Yani ben hurdacılık yapıyorum, çöpten ekmeğimi çıkartıyorum.
Kalmış günü çöpe atmışlar. Yani tamam biz savaşa gidemez, bir şey herhangi bir şey yapamayız ama bu kadar değil abi, bu kadar düşmedik ya. Yazık günah yani. Biz elhamdülillah Müslümanız yani. Böyle Türkiye'de yaşıyoruz. Öyle bir şey ben kabul edemem.
Çok gurur duydum çocuğumuna. Memnun oldum yavrum. Canımız kurban olsun, kanımız kurban olsun bayrağımıza. Bir şey gelmiyor elimizden. Memnun oldum. Çok gurur duydum. Dua etmişti buna. Beni hastaneye falan götürüyor hasta olduğum için. Dua etmiştim. Duam geçti yavrum. Ne diyeyim? 3 tane çocuğa bakıyor. Kalp hastası çocuğum. Ben de işim vefat etti araba kazasında. Yalnız evde durayım zaten. Çocuklarım işte geçimin onunla sağlıyor. Ne yapayım?
Yani işte ben zaten 12'de işe gidecektim. O dedi 2 saat gezeyim bari de dedi. İşte Allah nasip edecek ya, o bayrağı demek ki oradan o alacakmış. Yani gene olsa gene yapar. Ama gerçekten de gurur duyuyorum. Ne bileyim, Allah razı olsun ha, böyle bir evlat yetiştirmiş.
Kuzenime geldik çocuk ziyaretine. O sırada balkona çıktık çay içmeye. Baktım normal o karton toplayıcıları hani. Gördüm. Çöpleri eşelerken şey çıkarttı. Bir anda Türk bayrağını çıkarttığını gördüm. O sırada o vakitte de hemen içeriye gittim. Telefonu aldım. Telefonla çekmeye başladım. Olay bu. Tabii duygulandım. Bir garip hissettim kendimi. Hem Cumhuriyetimizin 100. Yılının peşine olması hem de böyle farklı bir davranış sergilemesi. Hani o çöpü çöpten çıkarmasına mı sevineyim, o bayrağın çöpe atılmasına mı üzüleyim bilemedim tabii ki de. Gayet sakin tavırlarla evet aracını astı. Ondan sonra tekrardan işine devam etti. Hiçbirini tanımıyorum. Sanırım 10-15 tane var bu bölgede ama tanımıyorum yani. Bildiğim biri değil. Hasbelkader yani nasip. Tabii böyle şeyler görünce insan hem manevi yönden güzel tarihi bir geçmişimiz var, şanlı bir geçmişimiz var. Bir de böyle şeyler görünce halk olarak haliyle apayrı bir mutlu olduk yani, sevindik. Balkona çıktık öyle bir çay içmeye. Akrabamla birlikte başına asmaya başladı arkadaş. Geri dönüşümcü. Kimdir, nedir, nasıl o beni yüceltti. O hareketi hani gurur duydum yani. Onun adına gerçekten gurur duydum. Çok.